Cumhuriyet Halk Partisi Düzce İl Kadın Kolları Başkanı Jale Akyıldız, seksen bir ildeki C H P kadın örgütleriyle eş zamanlı düzenlediği basın toplantısında İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin açıklamalarda bulundu. Parti il binasında düzenlenen basın açıklamasında konuşan C H P Düzce İl Kadın Kolları Başkanı Jale Akyıldız, İstanbul Sözleşmesi'nin kadınlar için kırmızı çizgi olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
İstanbul başlayayım mı? İstanbul Sözleşmesi kırmızı çizgimizdir. Türkiye'de sosyal devlete, adalete, ekmek gibi su gibi bir ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Bugün ülkemizin her köşesinde işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik ve şiddet ile kaynarken siyasi iktidar yangına benzin dökerek, dökecek kadar kontrolü yitirmiş kararlar alıyor. Bunun en akıl alınmaz örneği de İstanbul Sözleşmesi üzerinde kadınlara yönelik başlatılan sistematik saldır, saldırılarda görüyoruz. Cumhuriyetimizin ilan edildiği tarihten bu yana kadınlar olarak elde ettiğimiz tüm haklar bir çırpıda elimizden alınmak isteniyor. Ülkemizde kadınların hakları ve ne yazık ki uzun yıllardır yalnızca kağıt üzerinde var. Biz kadınlar elde ettiğimiz haklarımızı bugün hayatın her alanında yaşamak istiyoruz. Erkek egemen iktidar ise hukuken kazanılmış haklarımızı gasp ettiği yetmiyormuş gibi şimdi, şimdi de bu hakları tamamen ortadan kaldırmak istiyor. iki bin on bir yılında imzalanan ve kadınlara yönelik şiddete karşı devletin atması gereken adımları temel alan İstanbul Sözleşmesi bugün tam olarak uygulanıyor olsa idi birçok kız kardeşimiz yaşıyor olacaktı. Birçok kadın evde ekonomik şiddet görmek, görmeyecekti, psikolojik şiddetlere uğrayıp susmayacaktı ve hatta bu yüzden hayatına son verilmeyecekti. İstanbul Sözleşmesi neden biz kadınlar için çok önemli olduğunu kavrayabilmek için öncelikle bu sözleşmenin ne olduğunu, ne olup ne olmadığını bizi dinleyen tüm kadınların ve erkeklerin çok iyi anlaması ve çevresindekilere anlatması gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddete karşı devletin yapması gerekenleri içeren uluslararası hukuki bir belgedir. İstanbul Sözleşmesi dört temel hedefi vardır. Birincisi, kadına karşı şiddetin önlenmesi için devletin tedbir alması gerektiğini işaret etmektedir. İkincisi, eğer kadına karşı şiddet hala devam ediyorsa, kadın erkek eşitsizliği sürüyorsa, devletin kadınların hayatını korumak için etkin adımlar atmasını istemektedir. Devlet altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna uygula, kadınları aktif ve etkin koru demektir.
Üçüncü adımda ise şiddet önle, önlenemeseydi kadınlara zarar veren erkeklerin adil yargılanması ve cezalandırılması gerektiğini vurgulamaktadır. Devlete etkin ceza sistemi uygun adaleti sağla demektir. Dördüncü ve son adım ise sözleşme devletin kadınların daha güçlü bireyler olabilmesi, hayatın her alanında alabilmesi için çalışmaları yapması gerektiğini işaret etmektedir. Özetle İstanbul Sözleşmesi toplumsal, cin, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını öngören ve kadına karşı sokakta ya da evde şiddetin önlenmesini amaçlayan hukuki bir belgedir. Ve Türkiye Cumhuriyeti altına imza attığı bu sözleşmenin gereklerini yapmak zorundadır. Birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi yuva yıkmıyor. Sözleşme bir ailenin şiddet gören kadın varsa erkeğin cezalandırması gerektiğini söylüyor. Hiçbir, hiçbir dine ya da kültüre aykırı kurallardan bahsetmiyoruz. Çünkü tüm kadınların şiddetten korunmasını amaçlıyor. Sözleşme kadınların beyanı nedeniyle erkekleri delilsiz olarak cezalandırmıyor. Sözleşmeye göre kadının beyanında yalnızca kadın için acil koruma tedbirleri alınması öngörülüyor. Türkiye'de boşanmalar aile içi şiddet ya da anlaşmazlıklar nedeniyle gerçekleşiyor. Yine birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi'nde boşanma kavramının geçtiği ya da ima edildiği tek bir satır yoktur. Sözleşme toplumu cinsiyetsizleştirmiyor. Aksine hiç kimsenin cinsiyetinden ötürü ikinci sınıf insan muamelesi görmemesini teminatı altına alıyor.
Düzce İl Teşkilatı'nı ziyaret etmek için Düzce'ye gelen Elazığ C H P Milletvekili Gürsel Erol da düzenlenen basın açıklamasına katıldı. Konuşmasında İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliğine vurgu yapan Erol şunları söyledi.
Düzce'de gerçekten uzun yıllardır hasret duyduğumuz C H P milletvekilliğinin kazanılması için her türlü desteği vermeye geldik. Bu süreçten sonra da ara ara geleceğiz. İkincisi, hemşerlik ilişkisi Elazığ'da yoğundur. Ee, ilinizin valisi, Düzce'nin valisi Elazığlı, vali yardımcısı Elazığlı ee, ve Adalet Komisyonu Başkanı da Tunceli'de, benim Tunceli milletvekilliği döneminde orada ağır ceza başkanıydı. Onları ziyarete geldim. Hem il başkanımızla gidip bir tanışmak amaçlı, hem de yeni görevlerinde hayırlı olsun demek amaçlı. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili zaten kanun çıkarken mecliste bir uzlaşmayla çıktı. Yani bütün siyasi partilerin ortak uzlaşmasıyla çıkan ve kanun, e, o sözleşme İstanbul'da da imzalandığı için zaten adını da İstanbul Sözleşmesi olarak aldı. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinin uyum sağladığı ve üzerinde belki de anlaştığı tek kanunla ilgili bugün yeni bir tartışma açmak, yorum yapmak, değerlendirme yapmak hiç doğru bulmuyorum. O anlamda zaten kadın kollarımızın da sanıyorum bugün bir değerlendirmesi oldu. Kadın kollarımız da Türkiye genelde İstanbul Sözleşmesi'nin sahiplenmesi anlamında destek verdi. Ve gerçekten de kadın haklarının, insan haklarının daha yoğun yaşanabilmesi için E, bu tür e, çıkan kanunlarımıza destek olarak hatta bunların daha da geliştirilmesine katkı vermemiz gerektiği düşüncesindeyim.